Kokla. Oğlum elimde kokla.
Ben koklayayım baba.
Hı. Nereye gidiyoruz biz Baran?
File.
Yok. Şimdi yola çıkıp nereye gideceğiz?
Antalya.
Gel. Günaydın. Gözümüzü markette açtık.
Ağzımda demir.
Bugün Antalya'ya gidiyoruz. Ama gitmeden bir fileye uğramamız gerekiyordu. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim.
Anne versene şuraya alalım.
Hemen yola çıkacağız. Ne oldu?
Oğlum dur bir anneni bırak.
Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Karabuğday unundan aldık üç paket. Meyve suyu aldık, yeşil çay aldık, suyumuzu aldık, domateslerimizi aldık, havuç aldık. Zeytin aldım.
Dur oğlum.
Bir de yumuşatıcı aldım. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Antalya'ya götüreceğim. Hı.
Bu merhaba diyeyim.
Buna ton balığıyla ekmek alalım mı?
Merhaba.
Ekmek arası yemiyorum da.
Hayatım, anneannesi köfte yapmış, sarma yapmış.
Aa.
Acıkırsa yolda da bir şey yer.
Ekmek var mı? Bir tane alalım mı?
Ton balığını ben yerim aslında.
Aa, alayım o zaman.
Ton balığı alsana bir tane zeytinyağlı.
Anne.
Heh.
Antalya'da çok falan var mı?
Var.
Vay arkadaş sokak. <laughs>
Tamamız bence. Bir de plastik bardak alalım. Çay için, çay için cam bardak aldım ama bu zeytin için.
Bardağımızı alalım.
Hadi bakalım.
Aa bak.
Başka bir şey alacak mıyız?
Saklama kabı diyordu.
on iki lira.
Hı. Alayım mı paket? Bakalım mı?
O aşure için biliyor musun? Çok güzel yapmışlar.
Hayır.
Hı.
Sen bilirsin.
Bir şeyleri dolaba koymak için. Olmaz mı böyle? Kullanılır mı yani bir daha?
Ama
Kullanılır. Yani bir de bir daha kullanılır derken bir defa kullanılır, atılır.
Evet bir defa.
Ha. Ha.
al.
Al.
Bu turna yemişine de.
Aa, o da çok güzel bir şey.
Allah Allah.
Ha, çok güzel. Aldıklarımız bitmedi tabii. Arabada gösteremeyeceğim için kurutulmuş çilek, kurutulmuş portakal ve kurutulmuş armut. Bunlar bizim sağlıklı yolluklarımız.
Alacaksın mı?
Bilmiyorum.
Ne bu? Ben bilmiyorum.
Hmm, yaban mersini gibi. Böyle kırmızı küçük olan bir şey var ya, o.
Yiyor mu?
Ya güzel bir şey. Ama hani yani ne bileyim. on yedi lira da pahalı.
Falan.
Bilemedim. Biz buraya fındık almak için... Ay baksanıza. Şu fitil lokumlar gelmiş.
Bak hele onlarda katkı matkı var mı?
Aşkım lokum zaten yani başlı başına bir katkı.
Ha tamam.
Şey alacağız diyordum. Fındığımız nerede? Fındık.
İleride.
Badem fındık burada. Çiğ fındık on yedi lira. Bir paket al.
Bak çiğ karışım var. Ama bunda her şey.
Aşkım kaju maju yiyemiyoruz işte.
Her şey var.
Aynen fındığımızı al, doğru düzgün gidelim.
Şu yirmi dört, şu otuz beş.
Bak kavrulmuş yüz elli gram o ha iki yüz gram çiğ.
iki yüz elli gram bu.
Hı hı.
Bu iki yüz gram on yedi lira. Alayım mı?
Ama ondan al, her zaman aldığımızda.
Yeter de bir tane.
Ha, bir tane daha yeşil çay almaya karar verdik. Çünkü on liraymış şu doğadanın yeşil çayı.
Ha, on küsur aynen on yetmiş beş.
Bir tane daha yeşil çay alıp çıkalım. Hadi anneciğim.
Başka alacak bir şey var mı? Baran'a geçen gün şu kırılmış çekirdeklerden aldık, hiç beğenmedi.
Ona, onun var değil mi atıştırıcı?
Onu atıştıracağı derken
Anne
Evet.
köfte var, sarma var.
Tamam başka. Çayı bırak. Çayı bırak.
Başka domates, zeytin, meyve kurusu.
Anne şu çay buldum.
O değil mi?
O değil anneciğim, gel yeşil çay vereyim sana. Ah. Ah. Götür bakalım arabayı.
Niye kutuda ki?
Ha?
Niye kutuda ki?
Çay yapılır onunla. Götür arabaya koy bakalım.
Dut kurusu on iki doksan. Dün sen annemden mi almıştın?
Amcamdan aldım dut kurusunu ama onun aldığı çok güzeldi. Bembeyaz.
Anne tamamen kapalı mı?
Kapalı kapalı. Her yer tamamen kapalı diyor. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yola çıktık.
Anne.
Efendim.
Kemerimi
Kemerini açacağım anneciğim. Dur baba arabayı yıkamaya başlasın. Çıkmadan bir fileye uğradık. Yine bir üç yüz lira <laughs> verdik. Ama şey aldım yani e, karabuğday unu aldım, yumuşatıcı aldım, yeşil çay aldım. Ondan sonra yolda işte domates, havuç falan yeriz diye onları aldım. Yolluklarımızı birazdan gösteririm zaten. Henüz yemeğe başlamadık. Baran anneannesine kahvaltı yaptı. Biz yapmadık. Çayımı falan demledim. Birazdan yemeğe başlarız. Şimdi Serkan dedi ki yola çıkmadan bir arabayı yıkayayım dedi. O arabayı yıkıyor. Bakalım gene Antalya foşur foşur yıkıyormuş arkadaşlar.
bir şey yok da
Gene Antalya yoluna gidiyoruz bakalım. Bu sefer ne kadar kalacağız, kaç gün kalacak, nasıl olacak? Bir bakacağız, göreceğiz her şey. Ama bu seferki niyetim benim kışlıklarımı yapmak. Domates konservesi, turşu, işte acı biber sosu falan hepsini yapmayı düşünüyorum. Çok fazla su sesi gelmeye başladı. Şimdi şunları bir yiyelim. Kahvaltı yapmadık ama şunları aç karnına bir yiyeyim ki tadına bakayım. Tok karnını anlamam çünkü ben. Ay, çok kokuyor. Ay reçel gibi kokuyor.
Ne gibi oldu?
Geçtik mi burası?
Yok oğlum ha bak halinde duruyor. Bizi de uydurmuş.
Bir defa daha gereksiz bir şeye para vermiş bulunmaktayız. Bu da armut. Yani güzel. Ben yerim ama yani olmasa da.
Niye yok diye olmaz.
Tabii canım. Bu da armut. Armut kabuğuyla kurutmuşlar.
Bunu şeye koyabilirsin.
Ne?
Tatlıya matlıya çileği.
Daha iyi armut bak. Çay da güzel olur. Armut daha iyi.
Beni
Bir tek çilek çok iyi değil. Portakal önceden yemiştim. Bu marka değildi. Bakalım. Hmm.
beni zeytin
İşte ben bunu çok seviyorum. Serkan bunu sevmiyor ama.
beni zeytin.
Hmm.
Peynir, zeytin, peynir, zeytin,
Bu çayla falan çok güzel oluyor.
peynir, zeytin, peynir.
Baran duyuyor musunuz? Bilmiyorum, peynir zeytin diyor sürekli. Anneciğim canım peynir zeytin mi istedi? Hı?
Oğlum söküyor takıyor bak.
Bu güzelmiş. Şimdi birer bardak çay içeriz. Ben ama bak ben dedim Serkan beğenmeyecek diye.
Armuttan bir daha ver.
Ben çayla seviyorum bunları. Şimdi birer bardak çay içeriz.
Ama geçtik mi
Bu mu armut
Hayır o portakal.
polisleri?
Bu?
Bir bıraksa konuşmam ise daha çabuk armut vereceğim ona ama.
Ay geçtik mi polisleri?
Neyse birazdan da diğer...
Geçtik mi polisleri?
Ay.
Yok oğlum yok.
Şimdi sırada benim yaptıklarım var. Şunun içine koydum. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Fındık, fındık, yoğurt, mahlep, yumurta, bal.
Oğlum şunu indirelim de rahat ol.
Sadece fındık ezmesi yiyormuş gibi, bence çok güzel. Yiyecek mi kocam bey?
Dur da.
Hmm. Bu çok güzel gerçekten.
Buna bir de çay o.
Daha çay doldurmadım, dolduracağım inşallah. Bir de diğerini göstereceğim. Durun bunu sonra devam edeceğim. Bakın bu da fındık, mahlep, yoğurt, yumurta. Bunda baharat var. Pul biber falan var. Bu da müthiş bir şey. Hmm. Aşkım çok güzel ya.
Yapıyorum hayatım.
Yani
Ne oldu? Ne oğlum?
Bunu üstüne, üstüne kadar örtmek istiyorum. Örtemiyorum.
ben sana battaniye vereceğim. Gördüğünüz gibi çok sakin gidemiyoruz <laughs> yani. Ve son yolluk. Bu mükemmel kıymalı şey. Gerçekten çok güzel yapmışım ama. Bakın böyle içi kıymalı börek gibi. Bu sefer daha kalın olmuş.
Vallahi yoldaki ilk ayağını uyanım.
Kafanı o tarafa koy oğlum.
Baba yapma, yapma. Baba, baba yap.
Ben yemek yemeyi çok seviyorum. Ay çok seviyorum. Tükürdüm aşkım. <laughs> Yani gerçekten yemek yemeyi seviyorsanız yemekleriniz güzel oluyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Sevmiyorsanız içinizden gelmeden yapıyorsunuz demektir. Şu anda buna bayılıyorum ya. Çok güzel olmuş. Müthiş olmuş.
Baran uyumaya çalışıyor. Tabii ki yerleşmesi falan filan problem. Aşkım bir ısırmak ister misin?
Yok.
O şimdi kurabiye yiyor. Gene elli çeşit yollukla çıktık yola. Bir termosumu görseniz zaten beş litre termos aldım yanıma.
Ama
Bakın bu annemin termosu. Gördüğünüz gibi upuzun. Eski usul termoslardan ama çayı asla soğutmuyor. Onun için bunu aldım yanıma. Yolculuk çok sıkıcı geçiyordu.
Ben gördüm.
Bizim yolculuğumuz. Arkamda gördüğünüz Adalya'ya geldik. <laughs> Bu sefer vardı. Gerçekten bir şeyler vardı. Ama bir buçuk iki saate yakın gezdiğimiz için acıktık. Önce karnımızı doyuralım.
gezdik ama bulduk.
Ama ben de ben de susadım, soğuk su içeceğim.
Vardı. Baksak
Hemen.
hemen hemen oğluma soğuk su verelim. Baran bir de
Anne yok, ondan soğuk değil be.
tamam. Ta alalım.
Evet, bundan soğuk.
Tamam.
Anne almıyorum.
Hı.
Motor alacağım. Bu, bu, bu vardı da ondan soğuk değil.
Hı.
Altı, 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 kırmızı çıkarız. Sonra kameramızı alalım. İnşallah.
Hayır.
Arabadaki suyu sıcak koydu galiba çiğ soğuk su içeceğiz.
Aferin oğluma. Bir takipçim demiş ki seni gördükçe iştahım açılıyor demiş. Benim de beni gördükçe iştahım açılıyor.
<laughs>
Çayın bitsin, aldıklarımı göstereceğim şimdi. Çok güneş geliyor oradan da. Başlıyorum. Bir tane parfüm aldım. Parfümüm kalmamıştı. İdareten aldım. Evet, <laughs> çok heyecanlı. Salopet istiyordum ne zamandır. Bakınız. Mükemmel bir salopet buldum. Bence mükemmel tabii ki. Herkes beğenmek zorunda değil. Şöyle gö- Ay, bu arabada da gözükmüyor ki.
Işık var daha çok, güneş var.
Güneş var bir de tutamıyorum. Gösteremiyorum. Ama eve gidersem de kesin uyurum. Bunların hepsi dağılır, karışır. Onun için burada gösterebildiğim kadarını bir göstereyim. Salopet altmış liraydı. Şu pantolon kırk lira. Lacivert bir pantolon şöyle. Bence gayet güzel ve ucuz. Ondan sonra şu otuz liraydı ya. otuz lira şaka gibi bir şeydi. Şu da pantolon. otuz lira. Bunu da aldım. Ondan sonra Kocam Bey'e bir sürü tişört aldım. Böyle renklerini görseniz yeter işte. Kocam Bey tişörtü yani klasik. Farklı farklı renklerde.
Standart.
Standart onunki. Şöyle gri penye bir elbise aldım. Bu da otuz liraydı. Ucuz aşkım, baksana parça parça bakınca çok ucuz. Bakın normal düz bir elbise gri. Dümdüz yani, hiçbir şey yok. Hiçbir özelliği yok.
Ondan sonra bunlar gene Kocam Bey tişörtleri. Kaç tane tişört almışız sana?
O ustaki senin ha.
bir, iki, üç, dört. Fark ettin mi?
Hı.
Benim beyaz tişört.
Senin. Araya kaynatıyorsun hocam bey diye.
Ay bir de sweatshirt aldım. Ama
Sonra diyeceksin ki sana çok şey aldık, bana az aldık, değil mi?
bunu mu tartışalım şimdi?
E, yok da yani.
Bunu mu tartışalım şimdi? Bir de böyle bir sweatshirt. Bu bayağı büyük gözüküyor baksana. Bayağı geniş bu. Bu sene böyle geniş şeyler giymek istiyorum. Elbise almadım ben başka. Almamışım.
Ne aldınsa hepsi oradaydı.
Almamışım elbise. Ama bu sefer gerçekten çok güzel. otuz lira, kırk lira, elli lira her şey ucuz yani şu anda. Şu sweatshirt hani bu mevsimin, ama bu da elli liraydı mesela. En pahalısı bu, bu aldığım şey. Şu anda elli lira hiçbir yerde sweatshirt bulamazsınız.
Ya nerede ne bu?
Bunu da tayt üstüne iki saat.
Anne ne kadar yamuk kaldı?
İki saatlik yolumuz var.
Bunu da tayt üstüne falan giyerim yani. Onun için aldım. Ama bir tane de beyaz tişört aldım o salopetin içine.
Salapet nedir?
Salopet bu şey tulum mu diyorsunuz siz?
He, dolu mu? Kot dolu mu?
Ha, kot tulum. Biraz büyük oldu. Bir küçüğü de bayağı dar oldu. Bunu Serkan dedi ki yanlardan pens attırırız dedi. Pens attırmayı da biliyor kendisi.
He, benim pantolonu attırmıştım arkadan.
Hmm. Onu küçülttüreceğim biraz.
Baba sen ne?
Bir de iki tane kumaşım var.
Baba
Babaannem var, vermişti onları bana. O kumaşlarımla da elbise diktireceğim. Antalya'da şöyle güzel bir terzi bulmam lazım. Onları bir yaptırayım. Elbise diktireyim değil mi? Şunu düşünsene otuz lira ya.
Dur ha.
Evde giy ya. Evde giy yani.
He, bir şey değil ki, ne oluyor?
Belki bunun bir küçüğü de olurdu da. Aman dedim. Geniş geniş rahat rahat olsun işte.
Rahat rahat geziyorsun ha.
Aynen. Konserve yaparken giyerim. Şunlar çok güzel ama gerçekten beğendim bunları. Şu pantolonu kumaşına falan bir elleseniz harika. Ay yine reklam yaptım. Bu salopet zaten gösteremedim ama göstermek için çaba sarf edeceğim. Durun. Ay üstümde görürsünüz zaten de olsun. Şöyle. Bu kendi şekli itibariyle göstermesi zor. Şuralar çok geniş oldu. Şuralardan şöyle birazcık alındı mı tamamdır. Çok şükür giderken alışveriş yaptığımda rahatladım.
Yavrum.
Yoksa çok mutsuz gidiyordum.
Şimdi gelirim.
Stresliydin.
Ha, Antalya'ya gitmeyi sevmiyorum çünkü. Yani
Eşim oraya.
sevmiyorum. Bir Ankara'da düzenim var benim. Mecburiyetten gidiyoruz. Her gittiğimde böyle bir, birkaç gece öncesinden uyuyamamaya başlıyorum. Sinir stres basıyor.
Ya işin aslı evimiz orada, her şeyimiz orada. Gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Daha.
Sıkıntı yani. Umarım bu sefer ama ayarlayacağım. Bu sefer <laughs> son gidişim. Aa, Baran şey yapıyor. Video mu çekiyorsun? Tamam. Baran da böyle video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi çok seviyor.
Aferin.
Kendi kendine takılıyor. Hı.
Ben sana Antalya videosu çekiyorum.
Çek anneciğim çek.
Çek çek.
Belki fotoğrafçı olur diyorum. Onun için çıkarıyorum. Neyse şunları bir kaldırayım. Acıktık, biraz daha acıktık sanki.
Fındık yeriz biraz.
Birazdan da fındık yeriz. Yani hala e, yememizden kesmedik. Şükürler olsun Rabbime hamdolsun.
Ama şey yemiyoruz ki öyle kart kurt kart kurt.
Ama hayır, zararlı bir şey yemiyoruz bir.
Az az ufak.
İkincisi şunu söyleyeceğim. Ben kilo ver yani bir beş kilo gitti ama o da bence şişlikti. Mesela ben bu salopeti daha önce denemiştim, olmamıştı. Aynı beden. Ama şu anda geniş oldu. Bence bir değişiklik bir şeyler oluyor da ne oluyor tam olarak bilemiyorum.
Yavaş yavaş anlıyorsun. Ben- Benim bana baksana iki x'ler oldu.
Serkan iki X aldı tişörtlerini. dört tane almışsın, ben beş tane aldım diye şey yapıyordum.
Ben ne verdin sonra aldım hayatım bilmiyorum ki.
Gelebiliyorsunuz.
Ben bakacaktım orada, bakmadım.
Falan. Umarım gelebiliyorsun.
Ben sen en başta aldın bak benden aldığın bir tane vardı. Onu koydun mu içine?
Allah.
Koydum hayatım. Ha işte ilk girdin o.
Evet.
bir, iki, üç.
Üç. Be beyaz nerede?
Beyazı, beyazı al. Beyazı almadık işte.
Niye?
Aşkım güzel olmadı dedin ya.
Ha o güzel olmadı o ayrı ama ondan sonraki
Neyse çok şükür elhamdülillah.
neyse bugün ya
Bugünlük de bu kadar diyormuş.
atlattık onu da ha iyi.
Ya bu termos nasıl bir termos? Nasıl bir termos?
Hala çay sıcak.
Hala çayımız sıcak ve kocaman olduğu için bunu artık kimseye vermem ben yani. Aradığım termos buymuş.
O bitti o iş. Ben sana dedim Fuzuli anneme vereyim vereyim diyoruz.
Yok, annem de kullanmıyor zaten.
İşimizi görüyor.
Bu bizi idare eder.
Gayet işimizi görüyor.
Neyse şunları bir şey yapayım. Bir durduğumuzda da bagaja koyarız. Şimdi biraz bir şeyler daha atıştırırız.
Aynen.
Değil mi?
Bir şey Ekrem Ekrem miydi? Ekrem'in numarasını şeyden e,
Nazan'dan mı? Afiyet olsun paşama. Oh, yarasın. Hmm. Benim önceden böyle insanlar şey derdi. Su içmedim başım ağrıyor. Onu yapmadım başım ağrıyor falan. Ya diyordum ne saçmalıyor bunlar. Şimdi birkaç aydır ben öyleyim. Su içmediğim zaman başım ağrıyor. Nasıl oluyor bu anlamıyorum. Şimdi yoldayız diye su içmedim tuvalete gitmeyeyim diye.
su hayattır.
Serkan günde beş litre içer. Ben susarsam, susarsam da zaten genelde üşenirim su içmeye.
E, Fuzuli de e, yemek yok ya.
İçmem. Ama birkaç
Yemek de et değil ya. Et olmadığı için üşeniyor.
et yemeden susamaz ki insanlar.
Allah Allah.
Susamak için et yemek lazım. Oğlumu görüyor musunuz? Mis gibi uyudu mışıl mışıl. Bir saatlik bir yolumuz kaldı zaten.
Ama görüyor.
Ama bugün çok çok başım ağrıdı. Yol boyu başım ağrıdı. Su içmediğim için yaşlanıyorum herhalde. Ön- önceden insanlarda dalga geçtiğim ne varsa hepsi başıma geliyor. Ama hala en büyük korkum midem ağrıyor, acıyı yemem.
Baharat yiyince mideme kramplar giriyor. Salça beni bozuyor. Bu böyle şeyler en korktuğum şeyler. Çünkü baharat, acı, salça olmadan yemek olmaz. Değil mi aşkım?
Tabii hayat olmaz.
Hı hı. Onlar olmadan yemek olmaz. Yani hala en büyük korkum o. Suyuyla bu başıma baş ağrısıymış, suymuş, onlar gelip geçer. Mesela ben çay içmeyince de başım ağrıyor. O yıllardır öyle.
Bir termos çay içtik ya, koca termos.
Gerçekten termosu bitirdik ve ilk defa çayımız soğumadan bir şeyi bitirebildik. Kaç bardak içtiğimi hatırlamıyorum.
Ama keyifli de çay içtik.
Güzeldi, sıcak sıcak. Japon malıymış termos.
He.
Hı hı. E, çok eski bir termos.
Arabistan değil yani.
Yok. Annemlerin olunca Serkan Arabistan'da mı diye bekledim. Yok. Belki Arabistan'dan getirmişlerdir, bilmiyorum.
Olabilir.
Hı.
Ben Arabistan falandır diye dedim.
O Arabistan'dan almışlardır. Japon malıdır olabilir. Neyse keyifli keyifli geldik çok şükür.
Vallahi iyi iyi gidiyoruz. Kazasız belasız gidiyoruz yavaş yavaş.
Çok şükür. Ya az önce e, kıyafetleri gösterirken bir yere sustum ya.
Tüm
Baran arkadan konuşuyordu. Umarım sesi gelmiştir. Şey diyor, kemerimi taktım çünkü uzun yola gidiyoruz. İnşallah rahatça gideriz falan diyordu. Umarım sesi çıkmıştır. Çok güzel konuşuyordu.
Bu ara şeye sardı.
Teyzeyle amcaya bak, el ele tutuşmuşlar.
Tabii. Bu ara şeye sardı kamera işini.
Benim de bir kameram var. Onu inşallah Antalya'da yaptırmayı düşünüyorum. İki aydır o tamirciye gidecek sözde.
E niye gittik adam yoktu da.
Ya yoksa tam Antalya'da götüreceğiz yani. Sonuçta gitmedi yani.
Öyle.
Ser Baran onun elini al- alıyor geziyor. Bu benim annem. Bakın oca canavarı annem. Bu da benim babam. Gene yemek yiyor. <laughs> Kendi kendine bir şeyler söylüyor.
Arkadan kamyon geliyor, otobüs geliyor.
Aa, yolu gösteriyor. Yol çok kalabalık bugün. İnşallah güzel gideriz.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor. Belli olmaz ne olacak? Belki fotoğrafçı falan olur. Belki YouTuber olur. Belki yönetmen olur.
Belli mi olur adam?
Aynen öyle çocuk. Onun için hiç yaptığı şeylere karışmıyorum. Kendi yeteneği doğrultusunda yapar.
Neyden keyif alıyorsa onu yapacak.
Aynen öyle. Tipe bak. Düzgün dur anneciğim. Baran uyudu, uyandı ve biz Antalya'ya geldik.
Oğlum şu hareketlerini bir bırak.
Evet, Antalya'nın girişine şu anda.
Antalya'nın girişindeyiz şu anda. Bir markete uğrayacağız. Sadece soğan ve yumurta alacağız. Başka hiçbir şey almayacağız.
Market mi?
Evet anneciğim. Akşam biz kocam beyle soğanlı yumurta yeriz. Buzlukta ıspanağın, bezelyen falan filan vardı ama ne haldeler bilmiyorum. Ya en büyük korkum değil mi sigortadan atmış olması. Şu anda inşallah öyle bir durum yoktur. Hindim falan da var buzluğumda. Bu bugünlük sadece bir yumurtayla soğanımızı alalım. Bugün akşam bir şey yapmam yani eşyalarım yerleşecek, temizlik yapılacak falan filan.
Ne var? Karşıda jandarma var.
Ondan sonra hallederiz onları. Şimdi bir markete falan gireceğiz.
O zaman
Yavaş yavaş gideceğiz.
Aynen yavaş yavaş devam ediyoruz. Baran da uykusunu aldı. Biraz daha böyle normale döndü biraz ama. Gene de uzun yol olduğu için çocuk sıkılıyor yani. Değil mi? Hı.
Çok yaşa.
Ha, çok yaşa.
Hiç yemeğe çok güzel insanlar. Ne karıştıracağım mı?
Gel karıştır. Biz geldik. Ailecek mutfaktayız şimdi. Kendimize yiyecek bir şeyler hazırlıyoruz. Ev berbat şu anda. Baran sosis istedi. Çık anneciğim. Baran kendine sosis yapıyor. Biz soğanlı yumurta yapıyoruz. Ev şu şekilde berbat. Yarın Nazoş gelecek.
Dur bakayım.
Birlikte inşallah evi bir hale, hale yola koyacağız.
Dur söyleyeyim kim gelecek. Ben Baran abim gelecek bizi e, Gümüşlü'ye.
Evet.
Merhaba.
Bugünlük de bizden bu kadar. Hepinizi çok öpüyoruz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Ama bana karıştırayım mı?